Çok geçmiş olsun. Çok teşekkürler. Rabbim muhafaza Sağol, buyursun sizleri. Geçmiş olsun. Kutlular geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş right olsun. olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Şükürler olsun. olsun herhangi bir sıkıntı yok. Tabi takip edeceğiz. Etmeye devam edeceğiz. Bu gece saat 017 e, sularında sularında Sulsaray ilçemizde gerçekleşen deprem sonrası biz AFAD'da hızla kriz merkezimizi oluşturduk. Ekiplerimiz ivedi bir şekilde Sulu Saray'a intikal etti. Şükürler olsun ki bölgemizde herhangi bir sıkıntı gerçekleşmedi. Ee, ama yine de biz gerekli her türlü tedbiri aldık. Ee, ekiplerimiz burada araştırmalarını yapıyorlar. Ee, i̇lk andan itibaren e, hem AFAD ekiplerimiz, emniyetimiz, jandarmamız, kaymakam bey. Ve Belediyemiz gerekli her türlü çalışmayı gerçekleştirdiler. Bundan sonra da süreci takip etmeye devam edeceğiz. Tekrar hem bölgemize ve civarda depremi hisseden tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum.